Hazırlıyorsun bize Rüzgar?
Şu an ilkimiz geldi. Ay kolum koptu.
Kolum mu koptu? Neyin kolu koptu?
Allah.
Bakayım.
Artık
Aa, bunun kolunu koparmışsın.
Kendim kop.
Sen mi kopardın?
Kendisi kop.
Kendisi mi koptu?
Kendi. Evet.
Hadi ya. Şurası kopmuş. O zaman şöyle yapalım bunu. Şimdilik böyle dursun. Ne dersin?
Evet öyle rob. Böyle Transformers olur.
Tamam olur. Sen bize meyve mi keseceksin bugün?
Evet.
Harika.
İkisi de.
Onu da koyalım. Oh. Bir sürü o tankın nerede peki?
Ee, o orada plan hazırlıyor.
Aa, bunun burada kötü pildanları mı var?
Evet.
Tamam o zamansa. Hadi bakalım. Bize hazırla bakalım.
Sen kızsın, sen ne istiyorsun? Ben.
Bu mu?
Hı hı. Sen ne istiyorsun?
Ben çilek istiyorum.
Şimdi onun çorbasını yapalım biz.
Hı hı. Çileğin çorbası, çileğin çorbası olmaz ki.
Neyse olur.
Çilek direkt öyle yenir ya da reçeli yapılır. Hmm, çok güzel bir reçel olur. Çilek reçeline bayılırım.
Tamam. Hemen hazırlıyorum.
Tamam, bekliyorum.
Ama o zaman çok uzun sürecek.
Öyle mi?
Hı hı.
Tamam. Hmm.
Oldu.
Oldu mu?
Hı hı.
Yiyeyim hadi ben, getir bakayım bana. Hmm, nem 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 nem.
Sen de ne istiyorsun erkek olduğun için?
Hmm.
Ben muz.
Muz istiyormuş ha.
O zaman keselim.
Hadi kes bakalım. Bıçağa çok dikkat et. Bıçağa çok dikkat et. Aa, onu da pişirecek misin?
Şimdi ne istiyorsun? Havuçlu çorba.
Havuçlu çorba. Hmm, çok güzel.
Onun en sevdiği tabii.
Öyle mi?
Hı hı.
Tamam. Şimdi ne koyacaksın içine?
Karpuz.
Karpuz da mı koyacaksın?
Hı hı.
Gerçekten çok farklı bir tarif yapıyorsun sen. Oldu mu?
Evet.
Oo, çok güzel bir şeye benziyor.
Böyle birleşerek.
<laughs> Evet, çok iyi.
Kendilerine birleşerek var. Böyle birleşerek çorba olacak.
Hmm.
İşte hazır.
Bakalım. Aa, çok güzel. Şimdi hangisini vereceksin bize? Ben mavi robot. Ben de çok açım. Üzüm var mı üzüm?
Hey, ben onları hareket edeceğim.
Öyle mi?
Bunu sen bunu.
Ben sadece bunu mu hareket ettiriyorum?
Hı hı.
Neden ben sadece bunu hareket ettiriyorum?
Çünkü o çok güzel.
Bu güzel mi?
Hı hı.
Bakalım. Ay, bunun içindeki de hiç güzel değil ya. Şuna bak.
Hı.
Çok sinirli bakıyor.
Hey, aslında sen böyle kızgın kızgın kötülere karşı durabilir.
Evet.
Bunları da sıkıcıktan kızgın yapabilir bence.
Hmm, ben çok kızgınım.
Ben de, ben de, ben de.
Hmm. Portakal mı? Portakalı yiyebilir miyim?
İkiniz için yaptım bu meyve.
Aa, öyle mi?
Evet.
Ama öyle çok karıştırdın. Öyle sevmem ki ben.
İkiniz yiyeceksiniz öyle.
Öyle mi?
Evet.
Tamam.
Bu daha çiğmiş.
Çileklerimizi de mi koydun? Üzümü de koy bari. Oh, mısır da koyduk.
Ve şimdi bunu hareket etti.
Hmm, yemeğim hazır mı?
İkiniz için.
Evet, ikimiz.
Bir dakika olacak.
Bir dakika oluyor mu? Hmm, harika.
Şunu da şu içime koyayım.
Evet, düzenliyiz değil mi anneciğim?
Evet.
Harika. Hadi bakalım, yemek, yemek.
Tadın olmuş.
Olmuş mu?
Hı hı.
Harika, hadi getir bakalım.
Ben böyle bunun içine gel gel
Aa, ben de giriyorum. Şşş, nam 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 nam.
na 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 na. Tamam, bunlar yesin.
Hmm. Oh, çok doydum ya. Karnım şişti.
Benim de çok be.
Çok yemişim.
Ben ikimiz de içine dalmışız lan.
Evet ya, hepimiz içine daldık ya.
Ha ha, yine boşum hazır.
Hmm. Ne o?
Kötü tank geliyor.
Ah, kötü tank. O, o lastiği nereden buldu kötü tank?
Bir.
Aa.
Sonra da sen kırmızı da sen nereden çıktın de.
Ben mi diyeceğim?
Ee?
Hmm, sen nereden çıktın?
Ben yine balışım için geliyorum size.
Hayır, sakın bana lastikle vurma canım, çok acır.
Biz bizim de.
Hmm. Vuracak mısın? Dikkat et, eline gelmesin. Eline gelirse canım çok acır. Hı. <laughs> Geldi mi eline?
Yedem acımızı.
Acımadı mı? Peki. Tamam. Kırmızı robotumu aldım. Geziyorum. Hmm, çok acıktım. Hadi gelin şu. Aa, ne yapıyorsun? Yine beni vuruyorsun.
O kötü vurdu. O kötü tank vurdu. Ve olanlar hala ölük.
Ah, arkadaşlarımı neden öldürdün?
Ha istedim öldürdüm.
Sakın bir daha arkadaşlarıma bulaşma. Hadi kalkın arkadaşlarım.
Ben biz bayağı öldük.
Bayağı öldünüz mü?
Evet, biraz iyiyiz.
Tamam, size ben şimdi en sevdiğiniz yiyeceklerden vereyim. Hemen iyileşin. Al portakal da sana. Hadi yiyin bakalım.
Biz galiba kendimizi
İyileştiler. Artık hepsi çok iyi.
Daha çok geç.
Nasıl çok geç?
Las, kendi lastiğimi hazırladım.
Aha, bize hiçbir şey yapamazsın. Hayır. Beni düşürdün.
Of. Öyle hasta.
Öldüm ben. Hastalandım. Nam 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 nam. <laughs> İyileştim artık.
Bakalım size bir vuralım, ölecek misiniz?
Arkadaşlarımla beraber savaşa hazırım. Ne yapacaksın onunla bize?
Size öldüreceğim, ölecek misiniz?
Hayır, biz ölmeyiz.
Bakalım en çok kim öldürecek?
Kimi? Aa! Kimseyi öldüremedin. <laughs> Ben geleyim şöyle.
Oh, planımı berbat edersiniz.
Aa! Ba!
Ah, meyveleri de berbat edeceksiniz.
<laughs> O nasıl bir sestir? Evet, meyvelerini de mahvettik senin. Sen yiyemezsin. Bunların hepsi bizim. Biz yiyeceğiz bunları.
Evet.
Sen yemeyeceksin.
Bir daha kendini berbat edeceksiniz. Bir daha sizi yeneceğim.
<laughs> Yenemezsin.
Heh, ben şimdi gidiyorum da siz neymiş yeni buluşum yapacağım.
Evet, hadi git. Git buradan. Aa. <laughs>
Aa, orada bağlı kaldım.
Aa, kurtarmayacağız seni. Orada bağlı kalsan bize hep kötülük yaptın. Hmm. Buradan sana gözcülük yapıyorum. Eğer ayağa kalkarsan arkadaşlarıma haber vereceğim. Arkadaşlar kalkıyor.
Önce şuradan kurtul. Ve yine buluşum.
Hayır, kurtuldu. İyi.
Kendimi eski havas.
Ne yaptın? Takıyor musun?
Dolanınca.
Dolanmaya mı çalışıyorsun içine?
Hı hı.
<laughs> Dolanabildin mi peki? Bakayım bakayım. Hı. Evet. Oldu sanki.
Bunu da buraya yaptık mı?
Hı.
Bunu da yaptık mı?
Hı.
Hazır ol.
Hazır mı? Hmm. Kafasında geziyorum rüzgarın. Hu hu. Puf. Kafana durabilecek miyim bakayım? <laughs> Dur. <laughs> Ya niye düşürdün?
Ama iyi aslında.
Dursun. Burada dursun. Oh. <laughs> Hemen düştü ya.
O
Bu durur mu sence kafanda? Bakalım bakalım. Tamam işte bu kadar.
ama oyun oynayacağız.
Hayır. <laughs> Düştü o da.
Ama ama oyun, oyun oynayacağız.
Oyun mu oynayacağız? O zaman gel arkadaşlara veda edelim. Biz kendimiz oynayalım. Ne dersin? Arkadaşlar siz de yeni videolarımızı görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Bay bay.